Stepn, Calo Run, runblox, vicmove ve daha düzinelerce çıkan ve çıkmak üzere olan Move to Earn projesi. Hepsinin ortak bir noktası var. Hepsi de çıktıktan belirli bir süre sonra düşüş yaşadı ya da yaşıyor. Bu hafta Move to Earn projelerinin neden düştüğüyle ilgili keyifli bir sohbet tadında bir video yapayım dedim. Kanalımda sık sık Move to Earn ya da diğer Metaverse projelerinden bahsediyorum. Tabii ki sadece bilgi amaçlı videolar yaptığım için teknik, taktik, analiz gibi konulara hiç girmiyorum. Yani taktik maktik yok, bam bam bam. Benim ilgi alanım teknoloji ve bu konularda sizlere bilgi vermek de bana keyif veriyor. Her ne kadar iki bin on yedi yılından beri bu piyasaya hakim olsam da sonuçta ben bir ekonomist değilim. Ama sizlere bu projelerden zararla çıkmamak için neler yapılması gerektiğini de bu sebeple anlatmam gerekecek. Aslında ilk sorulması gereken Move to Earn projelerine girmeli miyiz olmalı. Tabii ki bu sorunun cevabını sizler vermelisiniz. Ama illa projeye girmek istiyorum da derseniz asla ve asla projenin hype döneminde girmeyin. Hype yani projenin token'ının büyük bir dağın tepesini oluşturmaya başladığında. Çünkü daha sonra o dağın geri kalanı oluşuyor ve resmen Fuji Dağı'nı oluşturuyor. Bu arada Japonya'yı çok severim. Gezilesi bir ülkedir. Hatta Asimo videomu da isterseniz sağ üst köşeye koyayım. Asimo projesi sonlanmadan önce canlı görmek bir keyifti. Neyse, konuyu dağıtmadan hemen devam edeyim. İkinci ve en önemli sorumuz da şu olmalı. Peki Move to Earn projeleri neden düşüyor? Bu tarz projelerde oyun token'ı sınırsız oluyor. Yani siz yürüdükçe her yürüdüğünüzde bu token'ı üretiyorsunuz. Stepn'ın G S T token'ını örnek verebilirim. Sınırsız olan bir şeyin de hep aynı değerde kalması ne yazık ki imkansız. Stepn bildiğiniz gibi bu projelerin atası. Ve ilk zamanlarda sohbet odalarında sekiz doları gördüğünde seksen dolara gidecek satmayın diyen o kadar çok insan vardı ki cidden bu tarz insanların dolduruşuna gelip de mağdur olan çok insan oldu. Peki ben o dönem ne yaptım? Tabii ki sattım. Evet, çıldırmış olmalısın diyenlere inat sattım. Ve şimdiki durumu ortada. Bu tarz projelerde proje çıkmadan önce mutlaka ayakkabı fiyatları yüksek oluyor. Doğal olarak da ilk çıktığında çok kazandırıyor. Tabii çok kazandırdığı için kazananlar eşe dosta söylüyor. Sanal bir ayakkabı var ve her gün yürüyorsun. Feci kazandırıyor. Sana da alalım diyerek insanları etkileyen çok kişi oluyor. Ve doğal olarak da insanlar alıyor ve insanlar arasındaki reklamla birlikte bir hype dönemi oluşturuyor. Tabii bunda bazı istisnalar da var. Mesela Calo Run çıkmadan önce sıfır beş B N B ile satılmıştı.
Ve ayakkabıların çoğu da satılamamıştı. Çıktıktan birkaç gün sonra daha önce almayanlar üç B N B verip almıştı. İşte yapılan hatalardan birini de söylemiş oldum. Yüksekten almak her zaman kaybettirir. Kripto dünyası zaten başlı başına risk barındıran bir dünya. O sebeple oldukça fazla dikkat etmekte fayda var. Bir projeye girmeden önce mutlaka projenin Telegram ve Discord kanalına abone olarak orada bilgi almaya çalışın. Çünkü özellikle Telegram ve Discord kanalları bu projelerin resmen doğup büyüdüğü yerler. Oradan yeterince bilgi alabilirsiniz. Gelecek emin olun istesek de istemesek de Metaverse'te şekillenecek. Ve artık Metaverse evreninde işe gideceğiz. Yani gelir sağlayacağız. Move to earn, Play to earn ve diğer projeler aslında bizi Metaverse'e hazırlıyor. Umarım bu hazırlık sırasında bu projelere katılan herkes kazançlı ve mutlu çıkar. Siz de kanalıma abone olursanız her hafta anlattığım keyifli sohbetimde bana misafir olursunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.